Eskiden Halil ve İbrahim diye iki kardeş varmış. Halil ve İbrahim çok yürekli, düzgün insanlarmış. Halil evliymiş, İbrahim de henüz bekar. Beraber eker kaldırırlarmış. Ama evleri ayrıymış. Harman gelmiş ve Halil ile İbrahim ektikleri buğdayı kaldırıyorlar. Ama kıtlık var, o kadar çok değil. Belki kışın ortasında kalacaklar. Ortasından bölmüşler. Halil demiş ki, İbrahim kardeşim nasıl olsa bekar, daha evlenecek. Onun benden daha fazla bu buğdaya ihtiyacı var. İbrahim tenekeye buğdayını doldurup çuvalı sırtına alıp ambarına götürürken Halil o evlenecek olacak kardeşine kendi buğdayından biraz daha fazla aktarırmış. Ve sıra İbrahim'e geldi, Halil'e geldiğinde İbrahim bu defa, abim evli, biz bunu bölüştük ortadan yarı yarıya ama abimin daha fazla ihtiyacı var. Kendi buğdayından öbür tarafa atarmış. Yani iki kardeş de birbirlerine kendi haklarından daha fazla verirlermiş. Akşama kadar taşımışlar. Allah da bereketlendirmiş. Ambarlar dolmuş taşmış ama o harmandaki buğday bitmemiş. Çok bereketli olmuş. İşte atalarımız onun için demiş ki Hail İbrahim Sofrası. Hail İbrahim Sofrası denilmesinin maksadı o. Eğer aranızda bölüşürken siz kendinizden başka karşınızdakini düşünürseniz Allah da onun bereketini artırır. Ve öyle derler. Hail İbrahim Sofrası gibi olsun sofranız. Sofralarınız bereketli olsun. Kardeşliğiniz Halil'le İbrahim'in gibi olsun. Tüm Müslümanlar kardeşse kardeşliğiniz bütün yeryüzündeki Müslümanlara aynı olsun.